Arkadaşlar selamlar. iki bin altı model Hyundai Elantra'nın klima kontrol panelinin lambalarını, ampullerini değiştireceğiz. Şöyle çıkardık. Şu soketleri çıkarıp arkadan lehim yapacağız çünkü. Power L E D aldık. Bunların montajı şundan sokacağız, sonra kaldığımız yerden tekrar başlayacağız. Şimdi en son ne yapmıştık biz Mustafa? Ha, şunu değiştirmiştik. Şunlar kaybolmasın. Şunları ayıralım. Şu şapkalarımızı. Renk veren şapkalar.
Evet arkadaşlar, bunları piyasada bulamıyoruz.
Mustafa biz daha önce üç tane lamba değiştirmiştik. Bir tanesi nerede?
Bir, iki tane değiştirdik.
İki mi değiştirmiş? Ha, tamam. Şimdi bunları çıkarıyoruz. Şöyle döndürmek suretiyle bunları çıkarıyoruz buradan.
Arkadaşlar ampulleri de bulamadık piyasada. Duyuları da bulamadık.
Bu arada bu ampuller sağlam, değil mi Mustafa? Bunlar, bunları biz Power L E D'le daha güzel ışık versin diye değiştireceğiz şimdi.
Aynen doğrudur. Daha önceki değiştirdiğimiz ampullerin boyutlarını görüyorsunuz. Bir tane orijinalini gösterelim.
Şunları şunu çıkarabilirsen şu da şöyle. Orijinal şöyle yan yana gösterelim.
Evet arkadaşlar. Orijinal.
Şu sağdakini biz kendimiz yapmıştık. Işığı biraz zayıf geldi.
Evet doğrudur. Şu.
Şu da orijinali. Mustafa takacağımız ledleri göster oradan.
Hemen onlar gelsin.
Bak buraya mı getirelim? Dur. Bekle. Şöyle, şöyle yapalım. Şimdi şöyle ledler aldık. Şöyle. Bu lambaların yerine bu ledlerden kullanacağız.
Evet arkadaşlar, bu üç parçayı birleştirip klimamıza entegre edeceğiz. Bakalım.
Evet. Çekiyor musun? Arkadaşlar power ledlerimizi soğutucularımıza lehimleyeceğiz önce. Ay, ısınmamış galiba da. Evet.
Dirençlerimiz de sağa sola temas etmesin diye pratik bir çözüm bulduk. Başka bir kablonun dış kabuğunu ona geçirdik. Şu an eksi ucumuzu da bağlıyoruz.
Tam olarak tuttuğunu eminim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane bir deneme yaptık. Görelim diye nasıl olduğunu. Pardon, şuydum. Şimdi soğutucu e, yerine taktığımızda şurada bize sıkıntı yarattı. Sadece bir tane lambada böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Diğerlerini yaşamayacağız gibi görünüyor. O yüzden soğutucunu şöyle tam şuna sıfırından kestik. Direncimiz var. Direncimizi de izole etmiştik zaten. Şu arkadan tırnakların geçtiği yerlerden kabloları geçirmeye çalıştım. Özen gösterdim. Kablolar rahat geçsin, led dışarıya biraz daha yakın olsun diye. Şimdi böyle diğer ledlerimizi de şimdi montajını yapacağız. Ondan sonra yerlerini yerleştirmesini yapacağız. Herhalde iş bittikten sonra bir video daha çekeceğiz size. Evet arkadaşlar, ledlerimizin montajlarını tamamladık. Şöyle bir görüntü oluştu. Şimdi bunun yerine takacağız. Denememizi yapacağız. Şöyle arkada soğutucular var ledlerin, power ledlerin. Bir tanesi şurada kenardaydı, az önce söylemiştik. Onun ledini arkaya aldık. Soğutucu biraz kesmek zorunda kaldık. Diğerlerinde sıkıntı yok. Şöyle diğerlerinin dirençlerini de öne aldık. Şöyle güzel olduğunu düşünüyoruz. Şimdi yakınca ışık verişine bakacağız. Nasıl, güzel mi değil mi sizlerle paylaşacağız tekrar. Evet arkadaşlar, şimdi deneme amaçlı yerine takıyoruz. Soketlerini yerleştirelim. Soketlerini taktık. Evet, şimdi olmuş mu olmamış mı bir deneyeceğiz. Aç kardeşim ışıkları. Oo, bence güzel oldu. Tuşlara takınca nasıl görüntü? Görüntüden belli oluyor mu?
Aynen beş tane.
Böyle. İyi, iyi görünüyor.
Şu an gayet güzel.
Bir de yerine montajını yapalım. Ondan sonra tekrar bir görüntü alalım.
Evet, yeşil başlıkları da üzerine geçirdik.
Bunlar tabii kendi başına durmuyor arkadaşlar burada. Şöyle küçük Japonla azıcık bir Japon yaptık. Ağız kısmından değdirip üzerine yapıştırdık. O şekilde duruyor. Diğer türlü durmuyor. Lambanın üzerine direkt geçiyor ama burada ledlerde geçmediği için mecbur yapıştırma yöntemini kullandık. Böyle rengi aynı koruyacağız. Yeşil rengimizi, kendi rengimizi koruyacağız. Bir takınca yerine bir daha bakacağız artık nasıl olacak.
Evet arkadaşlar. Biz yeni ampullerimizi taktık. Şu an bakalım.
Kameramız da odaklasa evet olacak. Evet. Bu şekilde. Yalnız teyple <laughs> pek uyumlu olmadı.
Ama renk tonu güzel oldu değil mi? Turkuaz gibi bir renk oldu.
Evet.
Çok hoş oldu.
Renk tonu hoşumuza gitti işin açıkçası. İlerleyen zamanlarda vaktimiz olursa teybimize de belki aynı uygulamayı yapabiliriz. Evet, bizden bu kadar. Sizden de olursa bazı paylaşımları bekleriz.